Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim araba markalarından biri Bruder marka arabayı tanıtacağız. Bir kere biz kırmızı bir araba tanıtmıştık. Şimdi de bunu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar böyle üstü var. Üstü böyle açılabiliyor. Sonra arkadaşlar bakın şunun altında bir şey var. Böyle. Şunu alıyoruz. İlk başta ben de bunu anlayamamıştım. Bu direksiyon ne diye. Ama içinden şöyle takılıyormuş. Sürülmek için. Böyle şöyle takılıyormuş. Böyle takılıyormuş. Böyle sürülüyormuş.
Direksiyonu dönüyor mu o zaman? Bir dakika bakayım.
Evet.
Bir saniye. Çevir onu. Aa, içinden direksiyon da dönüyor o zaman.
Şimdi arkadaşlar kapıların açılmasını falan göstereceğim. Benim en çok bu arabada hoşuma giden arka kapı şurası. Kapanıp açılıyor. Çok hoşuma gidiyor. Şurası var bir de. Buradan da şu şeyi takıyoruz. Arkayı takıyoruz. Sonra burası açılıyor. Bir de şu yan kapılar açılıyor. Şöyle. Sonra bir de şu ön kapılar açılıyor. Arkadaşlar bir de şu var bir de bu var.
Aa, onun ismi ne?
Arkadaşlar bu böyle kafasına takılabiliyor. Bir de bu araba bununla takım.
Ama ben arabayı hiç göremedim ki. Adamı hiç göremedim ki ben.
Adam şöyle bir şey.
Adamı göster bir.
Kaskı da çıkıyor. Aslında arkadaşlar bu adam bununla takım geldi. Bu araba da bununla takım geldi. Çok büyük bir kutuda geldi.
Aa, bunun üçü hepsi takım mı geldi?
Evet, üst üste geldi. Şu kutuda şöyle üstündeydi. Şimdi de şeyi tanıtalım. Bence şunu tanıtalım. Arkadaşlar bu da bir yarış arabası. Şöyle üstü de açılıyor. Böyle üstü de açılıyor. İçi var. Çok güzel içi. Bu adam aslında ona takılabiliyor.
Tak bakalım görelim.
Şöyle vitese. Şöyle direksiyona. Kaskı çıkartayım.
Şöyle arkadaşlar binebiliyor. Böyle.
Peki bu adam bununla ortak mı geliyor yani bu oyuncakların içinde mi geliyor?
Hı hı.
Oo, bayağı ağırmış arabası da ha. Bayağı güzel oturdu ha.
Arkadaşlar
Müzik dinliyormuş gibi geliyor bana, baksana.
o arabanın başka güzel özelliği de var.
Bak bak bak.
Göstereyim hemen.
Oo.
Altında bir parça var.
Hı-hı.
Şöyle.
Evet.
Şunu alıyorsun. İlk başta babam bunu gösterdi de ben yapamamıştım. Çok üzülmüştüm. Bak ben şöyle takınca, şöyle çıkartınca çıkıyordu. Ben onu yapamamıştım.
Neyi çıkıyor anlamadım ben.
Ama meğer şöyleymiş. Şöyle yapınca arkadaşlar şöyle basıyorsun. Şu çıkartıyorsun.
Neyi çıkar?
Tekeri çıkıyor.
Oo, harika bir şey bu.
Evet.
Harika bir şey. Böyle çıkmıyor mu bu?
Çıkıyor.
Ha.
Ama sadece bununla çıkabiliyor.
Aparatıyla çıkıyor. Peki takılışı nasıl? Takılışını da göster.
Takılışı şöyle. Şöyle şey yapıyorsun. Şuraya şöyle şu boşluğu denk getiriyorsun.
Hı hı.
Şöyle. Sonra hafif bastırıyorsun, oluyor.
Aa, harbiden harika oldu ha.
Yağmurlu havalarda da şunu takabiliyorsun.
Hı.
Şöyle.
Harika. Sen Bruder markaları seviyorsun. Peki şu bu çekici?
Çekici böyle bir çekici.
Peki nasıl araba yüklüyorsun onun içine? Bir deneme yapalım bakalım.
Mesela şöyle geliyorsun ya, şuraya şöyle yapıyorsun.
Oo, kalkıyor bu burada.
Şuraları çıkartıyorsun. Arkadaşlar ben bunu kutunun içinde tesadüf buldum. Yoksa babam annem bunu çöpe atıyordu. Allah'tan bulmuşum.
Öyle mi?
Şimdi adam şimdi dur. Şöyle takalım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar bakın şunu şu deliğe takıyorsun. Şöyle bastırıyorsun, takılıyor. Şimdi sokalım.
Hmm.
Düzgün sokalım ama. Böyle sokuyorsun. Sonra şuraları kapatıyorsun. Şöyle de aynı şekilde kapatıyorsun.
En sevdiğim Bruder bu diyebilir miyiz o zaman?
En sevdiğim model bu değil daha. Kamp arabası.
O zaman onu da çekelim sonra.
Tamam, çekelim.
Tamam.
Arkadaşlar kamp arabası videosu da gelecek yakında.
Buna çok beğeni gelirse onu da alalım.
Alalım. Ha, evet alalım. Çok beğeni.
İncelemeye alalım.
Arkadaşlar ben bu video için tam 10.000 like bekliyorum. Sonra arkadaşlar şunu şöyle yapıyoruz. Şöyle. Sonra böyle gidiyor. Baba sürüş moduna geçelim mi?
Geçelim.
Hadi kapat o zaman.
Arayı alayım güzelce ben. Harika be ya.
Oo, yayları da mı var? Bir göster bakayım yaylarını.
Evet, yayları da var arkadaşlar. Şöyle.
Oo, harika.
Ay.
Ben bu videoyu kendi kanalıma koymak istiyorum ama seninkine mi koyalım?
Benimkine koy tabii. Bunu boşuna mı çekiyoruz ya?
O zaman senin takipçilerin diyecek ki bu çocuk iyi ki de büyümüş, yoksa oyuncakları da güzelleşmiş, oyuncakları da büyümüş diyecekler.
Bu videoyu herhalde baba büyükler bile izler.
Evet. Kapanışı yapalım mı artık?
Büyükler bile izlesin bu videoyu.
Kapanışı yapalım mı?
Baba hayır.
Peki Bruderler hakkında genel bir yorumun olur mu? Yani insanlara tavsiye eder misin?
He, çok tavsiye.
Ama çok pahalı oyuncaklar. Mesela bunun fiyatı 1100 TL şu anda.
Ama güzel arabalar.
Ama sen uzun zaman biriktiriyorsun.
Evet, ben uzun zaman biriktirdim.
Evet. Gene biriktiriyorsun değil mi?
Aa arkadaşlar ben bir tane özelliği unuttum. İki tane özellik daha var. Şu çekicide bir de şöyle şey yapabiliyorsun. Çeviriyorsun şuradan.
Orada duruyor hareket etmemesi için, öyle mi?
Bir de arkadaşlar şu andaki şey ne diyorsunuz? Bu bir şey aparatı yani kurtarma aparatı. Bunu böyle çevirerek yapıyorsunuz ama tabii bu böyle çevirerek yapılmıyor. Şöyle havaya doğru bastırıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz, itiyorsunuz. Bu aslında şeyde oluyor. Arkadaşlar bakın. Şurası var ya. Kancayı buraya takıyorsun. Şöyle. Tamam mı? Sonra buradaki adam onu çekiyor. Böyle. Arkadaşlar biraz yavaş ama bundan ben de sıkılıyorum.
Yavaş ama sağlam.
Evet. Sağlam ip ya bu.
Bruder harika oyuncaklar üretiyormuş gerçekten.
Evet.
Keşke benim küçüklüğümde de böyle şeyler olsaydı.
Arkadaşlar babam yani öyle bir küçüklük getirmiş ki. Küçüklük küçüklük değil.
Çünkü fabrikası yoktu oğlum böyle şeylerin.
Fabrikası yoktu.
Çok kötüydü oyuncaklar yani. Hep çamurla oynardık.
Çok kötüydü baba, bir de sen 30 tane arı ısırmış seni.
Evet.
En kötüsü o ya.
Abone olun.
Arkadaşlar bu videoyu lütfen like atın, abone olun. Bir dahaki videoları sabırsızlıkla bekleyin. Bay bay.